Küresel aynalarda oluşan görüntülerle ilgili yargılardan hangileri doğrudur? bir. Çukur aynadaki görüntüler cisme göre ters ya da düz olabilir. Çukur aynada düz ya da ters görüntü, sanal ya da zahiri görüntü, gerçek görüntü elde edebilirsiniz. Birinci öncül doğrudur. iki. Tümsek aynadaki görüntüler sanal cisme göre düz ve cisimden daha küçüktür. Tümsek aynadaki görüntüler daima cisimden daha küçük, düz ve sanaldır. Düzlem aynada düz, sanal ve cisimle aynı boydadır. Çukur aynada ise gerçek görüntüde sanal görüntüde oluşabilir. Sanal görüntü oluşuyorsa daima cisimden daha büyüktür. İkinci öncül doğrudur. Üçüncü öncül, bir cisim çukur aynanın odağı ile tepe noktası arasına yerleştirilirse kendinden daha büyük görüntüsü oluşur diyor. Çukur aynada odakla tepe noktası arasındaki, yani odakla ayna arasındaki cismin görüntüsü sanal, düz ve cisimden her zaman büyüktür. Üçüncü öncül de doğrudur. Cevabımız E seçeneğidir.